Tarla faresi herhalde bu ya.
Bilmiyorum, burada bir hoş gözüküyor ya.
Merhabalar, ben veteriner hekim Tevfik Yüceli, Adana ili Kozan ilçesinde klinisyen serbest veteriner hekim olarak çalışmaktayım.
Evet, e, Adana'nın Feke ilçesinde bir üreticimiz fareye benzer bir canlı buldu. Ama bunun fare olmadığı anlaşıldı.
Evet,
Nedir efendim bu? Bir uzman olarak nedir bu canlı?
çok e, heyecan verici ve ilginç bir canlıyla karşı karşıyayız. E, dünyada araştırmalarımıza göre dünyada ilk yaşayan en küçük memeli hayvan olarak tespit ettik. elli üç milyon yıl önce yaşadığını öğrendik araştırmalarımız sonucu. İsmi de literatürde Batodonoides Vanhouteni bilimsel adı olarak karşımıza çıktı. Bu yaratık yeryüzünde, tekrar ediyorum, elli üç milyon yıl önce yaşamış ilk memeli olarak tespit ettik. Özellik itibariyle en küçük memeli olma özelliğine sahip olması ve anatomik olarak fareye çok benziyor. Ancak fareden çok daha küçük. Canlı, yetişkin canlı ağırlığı bir nokta üç gram ve vücut yapısı olarak neredeyse elli kuruş andıracak büyüklükte. Bir özelliği de mesela dişlerinin çok küçük olması, bir milimden daha küçük olması özelliği itibariyle karşımıza çıktı ve çok büyük heyecan verdi bizlere.
Peki efendim, e, nedir bağ, tarlada, bağda, bahçe görülmesi? Mesela bu tarz ilginç hayvanları görünce ne yapmak lazım? Bir uzman olarak uyarınız nedir?
Şimdi vatandaşlarımıza şöyle uyarıda bulunuyorum. Bu tür hayvanların, yani fare gibi görünse de fare değil ve memeli bir hayvan olması itibariyle hiçbir sakıncası yoktur. Hani beslenme olarak yeşillikle beslenir. Yani bizlere bir zararı yoktur. Farenin nasıl bir zararı? Evet, hani var ama yoktur. Yani görsek bir fareyi ne yaparız? Hiçbir şey yapmıyoruz. Eğer e, böyle tespit ettiğimizde bu tür hayvanları doğa korumaya başvurursak doğa korumadaki yetkililerimiz bizlere ne yapmamız gerektiği konusunda bizi bilgilendirecektir. Batodonoides Vanhouteni cinsi E, memeli hayvanımızı dünyada, tekrar ediyorum, elli üç milyon önce görülmüş, doksan sekiz yıllarında daha çok Amerika'da, Amerika taraflarında tespiti yapılmış. Ülkemizde de bir iki defa daha önce araştırmalarımızda görüldüğü tespit edilmiş. Lakin ama ilk defa böyle canlı olarak tespiti bu yıl yapılmıştır. Serum falan alıyorsun değil mi?
Serum.
Var mı bir bilgi, şey, yardımcı olabileceğim şey?